Değerli takipçilerim, Mali Tablolar kitabımız yayınlandı. Bu kitap özelinde bir kitap satın alan Udemy nokta com'da yer alan eğitimlerimden iki tanesini ücretsiz sunuyorum. Kitabı satın aldıktan hemen sonra aldığınıza dair ekran görüntüsünü bana iletmeniz yeterlidir. Kitap elinize ulaşmasa bile eğitimleri size anında iletmiş olacağım. Peki kitabımızda ne anlatıyoruz? Kitabımızda hayatın gerçeklerini anlatıyoruz. Yani öncelikle mali tabloları basitçe anlatıyoruz. Onların sebep sonuç ilişkilerini, mali tabloların nasıl çalıştığını bundan bahsediyoruz. Sonra da hayatın gerçekleri üzerinden bunları gerçek anlamda anlatıyoruz. Bize hayatın gerçekleri maalesef okullarda anlatıldığı gibi değildir. O yüzden öncelikle gerçek olaylar, tamamı gerçek olaylardan oluşan vakaları bu kitapta göreceksiniz. Bunlarla nasıl uğraşıldı, nasıl sonuçlar elde edildi, bu, bu şirketlere neler anlatıldı, bunlardan söz ediyorum. Evet, kitabın yazılma amacı öncelikle burada gördüğünüz gibi hayatın gerçekleri bize de okullarda anlatıldığı gibi değildir. Hayatın gerçekleri başkadır. İkincisi, kitapta birçok yazardan da bahsettiğim gibi, yani birçok yazar gerçek bilgiler kitaplarında yazmaz. Sadece prestij olsun diye kitabı yazar ama kitabı okuduğunuzda sizi bir yere getirmez. Sadece bir hikaye okur gibi, roman okur gibi okursunuz. Burada göreceğiniz gibi ben hiçbir bilgiyi gizlemedim. Tamamen tecrübelerimi gerçek şekilde hayatında ne olduysa onları paylaştım. Diğer yazarlar gibi, diğer birçok yazar gibi diyelim, hepsi için değil ama hiçbir bilgiyi gizlemedim. Size her şeyi anlattım. Üçüncüsü, mali tablolar, burada gördüğünüz gibi mali tablolar gerçeği verir fakat doğrudan gerçeği vermez. Dolaylı olarak verilir. O yüzden kitabımızda önce mali tabloların okunması, sonra onların analiz edilmesi, sonra analitik şekilde sebep sonuç ilişkilerinin kurulması, duyarlılık analizleri, senaryo analizleri, geleceğin tahmini ve bunların yorumlanması. Yani şirket nasıl yönetilmiş, doğru şekilde yönetilmiş mi, ne tarafa gidiyor, bunların hepsini kitapta göreceksiniz. Dördüncüsü, piyasa verileri, yani piyasada veriler analizlerin çoğunlukla muhasebe esaslıdır. Yani burada göreceğiniz işte cari oran diye size anlatırlar. Okullarda bu şekilde anlatır. İşte asit test oranı vesaire vesaire anlatırlar. Fakat bunlar hayatın gerçeklerini vermez. Kitapta yine bunlardan da bahsettik fakat bunlar gerçek hayatta bir karşılığı var mı yok mu? Ne, ne zaman kullanılabilir? Bunlar muhasebe esaslı yaklaşımlar olduğu için biz bunları operasyonel esaslı yaklaşıma çeviriyoruz. Ne derler mesela, işte cari oran bir yılda dönen varlıklarla bir yılda ödenmesi gereken borçların birbirine oranıdır derler. Fakat bu gerçek hayatta bir şey ifade etmez. Çok sınırlı kullanılır. Belki şirketin dönen varlıkları bir yıl değil de üç ayda dönüyordur. Bazı kalemler on beş günde dönüyor. E böyle olunca şirket sıkışabilir. Farklı sonuçlar çıkabilir. İşte biz bunları tam olarak hesaplıyoruz. Hayatın gerçeklerine uygun şekilde bunların üzerine sonuçlar üretiyoruz. Ve şirket hangi mantıkla yönetilmeli? Şirket doğru yönetiliyor mu, yönetilmiyor mu? Şirket ne tarafa gidiyor? Veya gelecekte ne yaparsa hangi sonuçları elde eder? Bütün bunları kitabımızda anlattık. Peki kitabın yazılma amacı şu. Mali tabloları önce okumamız gerekiyor. Fakat burada göreceğiniz gibi okumak yetmiyor. Bunları sebep sonuç ilişkileriyle birlikte analiz etmek gerekiyor. Yani önce analitik sebep sonuç ilişkilerini kurmamız lazım. Şirketin mantığını öğrenmemiz lazım. Sonra bunların üzerinde analizler yap- yapmamız lazım.
Bu da yetmeyecektir. Ticari hayatın gerçekleriyle her şeyi revize etmemiz gerekiyor. Yani muhasebesel yaklaşımla değil, operasyonel yaklaşımla buna bakmamız lazım. Yine bu da yetmeyecektir arkadaşlar. Paranın zaman değeri, nakit akış tablosu vesaire birçok açıdan buna bakmamız lazım. Mesela çok basitçe düşünelim. Şirket yılda şu kadar kar ediyor. İyi de bu kadar varlığı kullanan şirket gerçekten bu karla hak ettiğini veriyor mu? Yani şirketin hakkı bu kadar kar mı? Bunun ne kadar üzerinde olmalı veya ne kadar altında olmalıdır? Şirket doğru yönetiliyor mu? Bütün bunları göreceksiniz. Yine bu da yetmeyecektir. Şirketin geleceğini de tahmin etmek gerekiyor. Şirket böyle giderse veya farklı kararlar alırsa ne tarafa gider? Nakit akışı nasıl oluşur? Gelecekte bilançosu nasıl şekillenir? Bunları da görmemiz gerekiyor ve bunları da yapıyoruz. Yine şuna da bakıyoruz. Eldeki varlıklar ile, yani bu varlıklar verimli kullanılmış mı? Şirketin hakkı verilmiş mi? Bunu nasıl analiz edeceğiz? Hangi bakış açısına göre bunları inceleyeceğiz? Peki kitabın kurgusu da şöyle arkadaşlar. Bu kitabı öncelikle hikaye okur gibi okuyabilirsiniz. Roman tadında sıkıcı değil, teorik değil. İkincisi, tüm vakalar gerçeklerden oluşuyor arkadaşlar. Yani size hikaye gibi ya da bir roman, e, roman gibi okuyabileceksiniz ama burada bir romanda anlatıldığı gibi farazi şeyler yok. Her şey gerçek hayattan örneklerle. Yani bunların hepsi gerçek şirketler, bunların hepsiyle ilgili çalışmalar yapılmış. O yüzden mesela ben size farazi bir şey anlatmış olsaydım burada, e, kurgusal olurdu ve senaryoda birçok açık bulabilirdiniz. Fakat buradaki senaryolarda, buradaki olayların hepsi gerçek olduğu için senaryoda açık yok. Buradaki bütün Excel'leri, bütün uygulamaları Q R koduyla veya linkleriyle indirebiliyorsunuz. Yani siz burada bir çalışma yaptınız. Diyelim ki yapamadınız veya anlamamış da olabilirsiniz veya vaktiniz yoktu. Ama siz buradaki Q R koduyla o Excel'leri indirip onları kullanabilirsiniz günlük hayatta. Doğal olarak bu Excel'leri indirdiğinizde bunları şablon mantığıyla indirip kendi Excel'lerinizi kullandığınızda, yani kendi şirketinizin verilerini girdiğiniz zaman bu Excel'lerle çok rahat bu hesaplamaları yapabilirsiniz. Daha önce de ifade ettiğim gibi kitapta hiçbir bilgiyi gizlemedik. Kritik nüanslar, pratik uçlu, ipuçları, gerçek vakaların hepsi burada anlatıldı. Hiçbir bilgi gizliliği yapılmadı. Her şey anlatıldı. Bu kitabı istediğiniz seviyede okuyabilirsiniz. Yani bir hikaye okur gibi okursanız temel anlamda her şeye vakıf olabilirsiniz. Yani şirketi nasıl yönetmek gerekiyor, şirkette nelere dikkat etmek gerekiyor, buna vakıf olursunuz. Uygulamaları da yaparsanız çok daha ileri bir şekilde işlemleri yapabiliyor olacaksınız. Excel'lerin üzerinde de onları indirip onlarla kendi şirketinize uyarladığınız zaman o olay bambaşka bir boyuta geçecektir. Kitabımızı keyifle okumanızı dilerim.